Genç kadınları etkileyebilmek sadece yakışıklılıkla mı olur sanıyorsunuz? Yanılıyorsunuz. Genç kadınları etkilemek sadece dış görünüşe ya da pahalı hediyelere dayanmaz. Gerçek çekim gücü, onun zihnine ve kalbine dokunmayı başardığınızda ortaya çıkar. İyi bir izlenim bırakmak için yalnızca kelimeleriniz değil, davranışlarınız ve hissettirdiğiniz duygular da önem taşır. Peki nasıl olur da bir kadının size hayranlıkla bakmasını, sizi hayallerindeki kişi olarak görmesini sağlayabilirsiniz? Asıl sır psikolojik derinliklerde saklı. Beden dili, ses tonu, küçük ama anlamlı jestler. Tüm bunlar onun algısını ve fantezilerini şekillendirebilir. Şimdi size genç bir kadının zihnini ve kalbini ustaca etkileyebilmek için bilmeniz gereken 5 güçlü dokunuşu anlatacağım. Hazır mısınız? Çünkü bu sırlar ilişkilerinizde tamamen yeni bir boyut açacak. 1. Göz temasıyla güçlü bir ilk izlenim yaratın. Genç kadınlarla bağ kurmanın en etkili ve doğal yollarından biri, doğru kullanıldığında büyüleyici bir güce sahip olan göz temasıdır. Bir kadına bakışlarınızla verdiğiniz mesaj, söylediklerinizden çok daha etkili olabilir. Göz teması, özgüveninizi ve samimiyetinizi sergilerken aynı zamanda karşınızdaki kişiye ilgi duyduğunuzu hissettirir. Ancak bunu bir sanat gibi düşünün. Doğru dozda ve doğru şekilde uygulandığında gerçek etkisini gösterir. İlk izlenim sırasında göz teması kurmak, genellikle sizin hakkınızda bilinç altında güçlü bir mesaj bırakır. Yoğun ama doğal bir bakış, ona sadece fiziksel olarak değil, duygusal ve zihinsel olarak da odaklandığınızı hissettirir. Bu, sıradan bir konuşmanın ötesine geçer. Onun kendisini önemli ve özel hissetmesini sağlar. Gözlerinizle kurduğunuz bağ, kendine güvenen, kararlı ve onunla gerçek bir bağ kurmaya istekli biri olduğunuzu anlatır. Göz teması sırasında ufak detaylar büyük fark yaratır. Örneğin, onun söylediklerini dikkatlice dinlerken gözlerine bakmanız, kelimelerin ötesinde bir iletişim kurmanızı sağlar. Bunu yaparken zaman zaman hafif bir gülümsemeyle bu teması destekleyin. Bu, bakışlarınıza sıcaklık ve içtenlik katar. Ayrıca sürekli gözlerinizi dikmek yerine arada bir hafifçe bakışlarınızı başka yöne kaydırıp tekrar gözlerine odaklanmak doğal bir denge oluşturur ve sizinle ilgisini canlı tutar. Unutmayın, göz teması sadece iletişim kurmanın bir yolu değil, aynı zamanda bir çekim yaratma aracıdır. Onun gözlerine bakarken gerçekten orada olduğunuzu ve tüm dikkatinizin onun üzerinde olduğunu hissettirdiğinizde aranızdaki bağ güçlenecektir.
Bu basit ama etkili yöntem, bir kadının ilgisini çekmenin ve zihninde unutulmaz bir iz bırakmanın ilk adımıdır. Buraya kadar dinlediğim bilgiler hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Bu ufacık iyiliği benden esirgemezsen sevinirim. Hadi şimdi devam edelim. 2. Dinle ve anla. Onun sesine ve düşüncelerine değer ver. Genç bir kadının kalbine ve zihnine dokunmanın en etkili yollarından biri, onun sesine kulak vermek ve düşüncelerine gerçek bir değer vermektir. Kadınlar yalnızca duyulmayı değil, gerçekten anlaşılmayı ve önemsenmeyi isterler. Bu, basit bir sohbetin ötesine geçen derin bir bağ kurmanın temel taşlarından biridir. Onun size iç dünyasını açabilmesi, kendini güvende ve değerli hissetmesine bağlıdır. Bu güveni oluşturmanın yoluysa dinlemekten, anlamaktan ve ona bu süreçte eşlik etmekten geçer. Bir kadın size bir hayalinden, hedefinden ya da başından geçen bir olaydan bahsettiğinde, bu anları hafife almak ya da geçiştirmek ciddi bir fırsatı kaçırmanıza neden olabilir. Bunun yerine söylediklerine odaklanarak onun anlattıklarının sadece yüzeysel anlamını değil, altındaki duyguları da kavramaya çalışmalısınız. Bu, onun beni gerçekten anlıyor hissini yaşamasına olanak tanır. Örneğin size başardığı bir şeyden bahsettiğinde, bu gerçekten harika, bunun için nasıl bir çaba sarf ettin gibi bir soruyla konuşmayı derinleştirmek sadece ilginizi göstermekle kalmaz, aynı zamanda onun başarılarını kutlamanızı sağlar. Dinlemenin sanatı yalnızca sessizce oturup karşınızdakini izlemekten ibaret değildir. Aktif bir dinleyici olmak, onun sözlerinin içindeki duyguları hissetmeyi, söylediklerini anlamayı ve doğru şekilde geri bildirim vermeyi gerektirir. Örneğin size bir hayal kırıklığından bahsediyorsa, bunu anlamaya çalışmak ve bu durumda neler hissettiğini tahmin edebiliyorum, gerçekten zor olmalı gibi ifadelerle empati göstermek, onun size olan güvenini arttırır. Böylece konuşmanız yüzeysel bir sohbet olmaktan çıkar, duygusal bir bağ kurmanın kapısını aralar. Bu süreçte vücut diliniz de önemli bir rol oynar. Onun konuştuğu anlarda göz teması kurmak, hafif bir gülümseme ya da başınızı sallayarak onay vermek, karşınızdaki kişiye sözlerinin sizin için anlamlı olduğunu gösterir. Bu bağlamda elinizdeki telefonla ilgilenmek ya da başka şeylere dalmak onun hislerini yok saydığınız izlenimini verebilir. Bunun yerine tamamen ona odaklanarak tüm dikkatinizi verdiğinizi hissettirin. Bu, onun size olan güvenini sağlamlaştırır ve size duygusal dünyasının kapılarını daha da açmasını sağlar. Kadınlar, özellikle genç yaşlarında anlaşılma ve desteklenme ihtiyacını yoğun şekilde hissederler.
Bu ihtiyacı karşılayan bir erkek, onun gözünde yalnızca çekici değil, aynı zamanda güvenilir ve etkileyici biri haline gelir. Çünkü dinlemek sadece bir iletişim aracı değil, aynı zamanda onun dünyasına gerçek bir davetiyedir. Onun düşüncelerini ve duygularını ciddiye almak, yalnızca sizin için özel bir yer ayırmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda aranızdaki bağın fiziksel çekimden çok daha derin temellere dayanmasını sağlar. Unutmayın, bir kadınla gerçek bir bağ kurmak istiyorsanız onu anlamaya ve desteklemeye istekli olmalısınız. Söylediklerine değer verdiğinizi hissettirdiğinizde size olan ilgisi ve yakınlığı çok daha güçlü olacaktır. Bu, fiziksel çekimin ötesinde bir sevgi ve bağın temellerini atmak için eşsiz bir fırsattır. Çünkü bir kadın için en etkileyici şeylerden biri, kendini gerçekten duyulmuş ve anlaşılmış hissetmektir. 3. Küçük ama etkili dokunuşlarla bağ kurun. Dokunmak, bir kadının duygusal dünyasına açılan en doğal ve güçlü yollardan biridir. Ancak burada anahtar, dokunuşların doğru zamanda, doğru şekilde ve doğal bir akış içinde gerçekleşmesidir. Kadınların çoğu, fiziksel temasın samimiyetin bir göstergesi olabileceğini hisseder. Fakat yanlış ya da aceleyle yapılan dokunuşlar tam tersi bir etki yaratabilir. Bu nedenle küçük ama anlamlı jestler ve dokunuşlarla onun size olan ilgisini derinleştirebilirsiniz. Bir sohbet sırasında samimi bir kahkahaya eşlik eden hafif bir kol dokunuşu, iletişiminizin daha sıcak ve samimi bir hale gelmesini sağlar. Bu tür jestler, kelimelerle ifade edilemeyen duyguların aktarılmasına yardımcı olur. Örneğin, yoğun bir konuşma sırasında koluna hafifçe dokunarak "Gerçekten seni anlıyorum" mesajını verebilirsiniz. Bu, sadece sözcüklerin ötesine geçen bir bağlantı kurmanıza yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda aranızdaki güveni artırır. Doğallık, dokunuşlarda en önemli unsurdur. Zorlama ya da yapay bir hareket, karşı tarafta rahatsızlık hissi yaratabilir. Ancak anlık ve spontane dokunuşlar, duygusal bir bağ kurmanın güçlü bir aracı haline gelir. Örneğin ona bir şey uzatırken ellerinizin hafifçe birbirine değmesi ya da bir mekanda yürürken omzuna hafifçe dokunarak yol göstermeniz tamamen doğal ama etkili jestlerdir. Bu tür temaslar bilinçaltında samimiyet ve yakınlık hislerini tetikler. Dokunuşlarınızın sıklığı ve yoğunluğu kadar vücut diliniz de bu bağlamda önemlidir. Bir kadın, samimiyet ve niyetlerinizin netliğini beden dilinizden kolayca anlayabilir. Bu nedenle dokunuşlarınızla birlikte nazik bir gülümseme ya da sıcak bir bakış bu jestleri daha anlamlı kılar.
Örneğin, sohbet sırasında onun eline hafifçe dokunurken göz teması kurmak, o anı unutulmaz kılabilir. Ayrıca her dokunuş bir mesaj taşır. Bu yüzden onun sınırlarını ve tepkilerini iyi gözlemlemek çok önemlidir. Rahat bir atmosferde yapılan küçük jestler bir kadının size olan güvenini artırabilir ve kendisini daha rahat hissetmesini sağlayabilir. Ancak aşırıya kaçmak ya da zamanlamayı yanlış yapmak samimiyeti zedeleyebilir. Bu yüzden onun rahatlığını ve sınırlarını ön planda tutarak hareket etmek bu süreçte başarıya ulaşmanızı kolaylaştırır. Dokunmak yalnızca fiziksel bir temas değil, aynı zamanda duygusal bir bağın başlangıcıdır. Doğru bir şekilde yapıldığında bir kadının kendini özel ve değerli hissetmesini sağlar. Bu küçük ama etkili jestler, ilişkinizin derinleşmesine ve onun size olan ilgisinin artmasına yardımcı olur. Unutmayın, bir kadının kalbine dokunmanın en etkili yollarından biri, onunla kurduğunuz küçük ama anlamlı temaslardır. 4. Gizem ve merak unsuru yaratın. Gizem, bir kadının ilgisini canlı tutmanın en etkili yollarından biridir. İnsan doğası gereği, bilinmeyene karşı duyulan merak oldukça güçlüdür ve bu durum özellikle genç kadınlar için geçerlidir. Tamamen açık bir kitap gibi olmak yerine bazı sayfaları kapalı bırakmak, onun ilgisini sürekli diri tutabilir. Kendi hikayenizi bir roman gibi düşünün ve en önemli bölümleri hemen paylaşmayın. Kendinizi tanıtırken veya hayatınızla ilgili bir şeyler anlatırken küçük ve dikkat çekici detaylar verin ama asıl hikayeyi hemen sunmayın. Örneğin, geçen yaz inanılmaz bir şey yaşadım, belki bir gün anlatırım gibi bir cümle onun merakını uyandırabilir. Bu, onun zihninde size dair soruların oluşmasını sağlar ve sizi sürekli düşünmesine neden olur. Merak uyandıran bir hikaye ya da belirsizlik sizinle daha fazla zaman geçirme isteğini tetikleyebilir. Ancak gizem yaratmak, soğuk ve mesafeli olmakla karıştırılmamalıdır. Sıcakkanlı ve samimi bir iletişim kurarken, hayatınızın belirli alanlarını onun keşfetmesine bırakmak dengeyi sağlar. Örneğin, hobilerinizden veya ilginç bir deneyiminizden bahsederken, konuyu tamamen açıklamak yerine onun sorular sormasına olanak tanıyabilirsiniz. Bu, hem konuşmayı derinleştirir hem de karşılıklı ilgiyi artırır. Ayrıca gizemli olmak sadece sözlü iletişimle sınırlı değildir. Beden diliniz ve davranışlarınız da bu unsuru destekleyebilir. Örneğin, bir mekanda dikkatinizi bir anda farklı bir noktaya kaydırmak, ufak bir gülümsemeyle geri dönmek ya da bilinçli olarak bir soruya doğrudan yanıt vermemek, onun sizi daha yakından tanıma arzusunu tetikleyebilir.
Sosyal medyada da gizem unsuru yaratabilirsiniz. Çok fazla detay paylaşmamak, onun sizi daha fazla merak etmesine neden olabilir. Örneğin, paylaştığınız bir fotoğrafın arka planındaki bir detay ya da bir etkinlikle ilgili kısa bir bilgi, onun sizinle iletişim kurarak daha fazlasını öğrenmek istemesine yol açabilir. Unutmayın, gizem oluşturmak, yapay bir senaryo yaratmak değildir. Asıl mesele, kendinizi tanıtırken her şeyi hemen ortaya dökmemek ve onu bu hikayenin bir parçası olmaya davet etmektir. Hayatınızda her zaman keşfedilecek bir şeyler olduğunu hissettirmek, onun ilgisini size odaklar ve bağınızı daha da güçlendirir. Gizem, bir kadınla olan ilişkinizde derinlik yaratır ve sizi diğerlerinden farklı kılar. Bu yüzden biraz bilinmezlik bırakın ve onun sizi daha yakından tanıma isteğini uyandırın. 5. Özgüven ve mizahla onu etkileyin. Özgüven ve mizah, genç kadınların kalbini kazanmak için sahip olunması gereken iki çok güçlü özelliktir. Kendine güvenen bir erkek, doğal olarak çekicidir çünkü güven, erkeğin kendini olduğu gibi kabul etmesi ve çevresine de bu güveni yansıtması anlamına gelir. Ancak bu özgüvenin yanında ciddi olmadan hayatın tadını çıkarabilen ve çevresine pozitif enerji yayan bir mizah anlayışı da çok önemlidir. Özgüvenli olmak sadece nasıl görünmekle ilgili değildir. Aynı zamanda söylediklerinizin ve yaptıklarınızın arkasında durabilmeyi ifade eder. Kendinizle barışık olmanız karşınızdaki kadına güven verir. Bu tür bir güven, onun sizinle rahat hissetmesini sağlar ve aranızdaki bağı güçlendirir. Bunun yanı sıra mizah da özgüveninizi destekleyen bir unsurdur. Kadınlar kendilerini güvende hissederken rahatlayabilir ve bu rahatlık bir ilişkinin gelişmesi için gerekli olan temeli oluşturur. Gülmek, stresin ve gerginliğin kaybolmasını sağlar. Eğer bir kadın sizle konuşurken kendini rahat hissediyorsa, gülüyorsa ve hayatın zorluklarını birlikte hafife alabiliyorsanız, bu ona çok değerli bir deneyim sunmuş olursunuz. Mizah, her iki tarafı da birbirine yakınlaştıran bir bağdır. Mizahi bir dokunuşla sohbetin yoğunluğunun ortasında bile rahatlayabilir ve gerginliği azaltabilirsiniz. Bu da kadının size karşı olan ilgisini arttırır. Çünkü rahat ve eğlenceli bir ortamda daha fazla vakit geçirmek ister. Özgüvenle mizahı birleştirmek ancak aşırıya kaçmadan yapıldığı zaman etkileyici olur. Kendinizi alaycı bir şekilde küçük düşürmeden veya karşınızdaki kadını küçümsemeden espriler yaparak onun da rahatlamasını sağlayabilirsiniz. Örneğin bir şeyleri yanlış yapmışsınız gibi görünse bile bunu esprili bir şekilde dile getirmek, Ah, işte bu tipik ben, her zaman bir şeyleri yanlış yaparım gibi bir yaklaşım. Hem sizi daha erişilebilir kılar hem de kadının sizinle ilgili algısını daha sıcak hale getirir. Özgüvenli bir şekilde yapılan espriler aynı zamanda kadının size duyduğu saygıyı da artırabilir. Kendini iyi hissettiğinde gülmek ve eğlenmek insanı rahatlatır. Bu rahatlama süreci onu size daha yakınlaştırır. Mizah, kadının sizinle daha fazla vakit geçirmesi için olumlu bir motivasyon oluşturur. Bu, ona kendini özel ve değerli hissettirmenin etkili bir yoludur. Bir başka önemli nokta ise mizahın cinsellikle de ilişkilendirilebilmesidir. Bir kadına şaka yaparken bu şakanın altında bir tahrik yaratacak şekilde yumuşak bir dokunuş, küçük bir komik imalı söz veya rahatsız etmeyen bir espri aranızdaki çekimi artırabilir. Ancak bu tür dokunuşlarda sınırları aşmamak önemlidir. Mizahın ve özgüvenin ilişkiyi ne kadar derinleştirip renklendirebileceğini fark ettiğinizde kendinizi onun gözünde daha etkileyici bir insan olarak görebilirsiniz. Sonuç olarak özgüven ve mizah genç kadınlarla olan ilişkilerinizdeki en güçlü araçlarınızdan biridir. Bu iki özellik sizin kendinizi ifade etmenizin ve aranızdaki iletişimi güçlendirmenin en etkili yollarıdır. Kendinize güvenin, gülümseyin ve eğlenin. Bu sayede genç kadının gözünde hem derin bir etki bırakabilir hem de aklından asla çıkmayacak biri olabilirsiniz. Genç kadınları baştan çıkarmak sadece fiziksel çekimle sınırlı kalmaz. Daha derin bir bağ kurmanın yolu, duygusal ve psikolojik bir etkileşim yaratmaktan geçer. Onun düşüncelerine, duygularına ve arzularına dokunmak, zihinlerinde yer edinmek için ilk adımı atmanızı sağlar. Gerçek çekicilik yalnızca dışsal görünüşle değil, aynı zamanda içsel dünyayla kurduğunuz bağla şekillenir. Zihinlerdeki etkileşim, duygusal bağları güçlendirir ve kalıcı bir çekim yaratır. Bu yüzden ona nasıl yaklaşacağınız, söyledikleriniz ve davranışlarınız çok önemlidir. Onun ihtiyaçlarını ve hislerini anlamak, sadece baştan çıkarmaktan çok daha derin bir ilişki kurmanıza olanak tanır. Unutmayın, küçük ama anlamlı dokunuşlar her zaman büyük değişimlere yol açabilir. Bu sadece fiziksel temasla değil, ona değer verdiğinizi ve ona gerçekten ilgi gösterdiğinizi hissettirmekle gerçekleşir. Her dokunuş, her gülümseme, her samimi söz aranızdaki bağı daha da güçlendirir. Onu tanımak, anlamak ve güven oluşturmak baştan çıkarmanın en etkili yoludur. Çünkü gerçek çekicilik içten gelen bir güven ve samimiyetle pekişir.
Sadece fiziksel çekim değil, ruhsal bir bağ kurduğunuzda onun zihninde derin izler bırakabilir ve kalıcı bir etki yaratabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dinlediğiniz bilgiler hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak beni ödüllendirebilirsiniz. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.